Hayır, ben bazılarıyla iyi geçinmeye çalıştıkça bunlar sürekli benim... Bir dakika. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine efsane bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar evet, Deli Hemşire serimizi biliyorsunuz. Artık tüm olayları bu videoda anlatıyorum size. Biliyorsunuz ki ben ve Berke Deli Hemşire ile uğraşıyorduk. Fakat ben bir videomda demiştim ki Deli Hemşire'yi salın bana. Salın abi, ben uğraşacağım demiştim ve Berke Deli Hemşire videosu çekmemeye karar verdi. Şu dakikadan sonra Berke Deli Hemşire videosu çekmiyor abi. Tamamen bana geliyor Deli Hemşire. Yani videoda da zaten görmüştünüz. Bana yavşıyordu, Berke'ye yavşıyordu ama ben olayı kıvırdım, çevirdim. Deli Hemşire ile arayı daha sıcak tuttum ve onunla daha iyi duruma geldik. Evet, size komik gelebilir ama e, yirmi beş Mart'ta Deli Hemşire ile evleniyoruz arkadaşlar. Düğün tarihimiz yirmi beş Mart. Gelmek isteyen tüm takipçilerimizi. <laughs> Tamam, şaka şaka, şimdi abartmayalım. Evet, bugün arkadaşlar ver arkadan gerilim müziğini. Bugün arkadaşlar en sevdiğiniz serilerden biri olan korku serilerimizden Deli Hemşire'ye mesaj atacağız. Deli Hemşire ile tekrardan konuşacağız. Deli Hemşire biliyorsunuz bize ilk başta çok güzel davrandı. Çok güzel davrandı derken yani hem Berke'ye yavşıyordu hem bana yavşıyordu. Ne olduğunu anlayamadık yani. Belki yarım dünya falan da <laughs> bilmiyorum ama. Bugün Deli Hemşire'yi daha fazla tanımak ve onun e, evini falan bulmak için ona bugün mesaj atacağım. Tekrar konuşacağız WhatsApp'tan ki ve size şunu söyleyeyim arkadaşlar, konuşamadım, tam böyle devrik bir cümle kurdum. Videoyu lütfen sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Sonuna kadar izlemenizin sebebi şu: benim videolarımda bak, ay korktum şu an. Ee, şarj aletiymiş. Benim videolarımda bir böyle sesler falan duyuluyor hatırlıyorsanız. Yani bir videomda da görmüştünüz bunu. Duymuştunuz hatta. Değişik değişik sesler duyuluyor ve bunları siz sonuna kadar izlerken siz fark ediyorsunuz. Ben de sizin yorumlarınıza bakarak hareket ediyorum. O yüzden bu videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin ki videoda neler olup neler bittiğini görelim yani. Etrafa da dikkat edin. Benim konuştuğum şeylere de dikkat edin, odaklanın, tamam mı? Ve bu videoda tamamen eğlenin. Benim yaptığım şeyleri kesinlikle yapmayın. Çünkü bu videolar eğlence amaçlıdır, unutmayın. Evet, şimdi ilk attığımız Deli Hemşire videomuz üç yüz bin izlenmeyi geçmiş. Videoya tam on bine yakın yorum gelmiş. Demişsiniz ki daha fazla gelsin. Deli Hemşire ile bir tekrar konuş. Deli Hemşire böyle hani biraz bize yavşadığı için Deli Hemşire sapık çıktı falan demişsiniz. Bakalım Deli Hemşire nasıl biri? İlk defa bir kere konuştuk ve çok kısa konuştuk. Bugün biraz uzun bir konuşma gerçekleştireceğim diye düşünüyorum İnşallah konuşursa. Bakalım yani Deli Hemşire ile şimdi konuşacağım. WhatsApp görüntüsünü ekrana yine vereceğim. Lütfen sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Hatta şu anda arkadaşlar bekliyorum. Bakın şu an elimin üstünde Instagram hesabım çıktı. Bekliyorum şu an takip etmenizi. Ettin mi? Bekliyorum.
Şu an etmişsindir ya. Emre Özdemir E D'de yazacaksın, takip edeceksin, bu kadar. Seni Instagram hesabıma bekliyorum. Takip etmeyi kesinlikle unutma. Arkadaşlar şu anda ekran kaydını başlattım. Şu anda kayıt var. Şu an ekranı görüyorsunuz. Şu tarafta bir yerde zaten görüyorsunuzdur ekranı. Şimdi ben Deli Hemşire'ye mesaj atacağım. Deli Hemşire ile tekrardan konuşmaya baş çalışacağım. Biliyorsunuz ee, karakterlerle konuştuğumuzda mesajları siliyoruz tamamen. Yani Mariam'la konuşacak siliyorum. Deli Hemşire ile konuştuksak siliyorum. E, kimlerle konuşursak o mesajları siliyorum ki kayıt altında kalmasın o mesajlar. Çünkü e, sıkıntılar doğabiliyor. O yüzden bu mesajları siliyorum tamamen. Hepsini kaldırıyorum ki yeni görüşmelerimiz kayıt altında da alınmasın. Yani biraz saçmaladım ama neyse, hadi yazalım artık. Bu arada videolarımın altında görüyorum bazı arkadaşlar diyor ki bu gerizekalı sizi kandırıyor falan filan diye saçma sapan yorumlar yapıyorlar. Yani beni izleyen kitle bu videoların eğlence amaçlı olduğunu biliyor. Ben videoda eğlence amaçlı olduğunu söylüyorum. Sen niye hala salak saçma yorumlar yapıyorsun ki? Kardeşim eğlence amaçlı diyorum. Neyi anlamıyorsun? Benim takipçilerim, beni takip eden insanlar bunu anlıyor. Eğlenerek izliyor benim videolarımı. Boş boş yorum yapma. İzlemek istemiyorsan da çık git bu kanaldan, okey? Tamam mı? Boş yorum yapma. E O ailesi bana yeter. Okey? Evet, şimdi biraz sinirlendim ama olsun. Deli hemşireye şimdi mesaj atıyoruz. Hemşire! Canım ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar neden böyle yazıyorum? Çünkü ilk konuşmamızda da böyle çok samimi konuşmuştuk. Şimdi biraz daha ileriye gidelim. Çünkü Deli Hemşire gerçekten vampir olmasa, bu ağzı yüzü biraz vampire benzemese gerçekten evlenilecek kadın. Harbi diyorum, fiziği de yüzü de diyeceğim de yok. Her yani her şekilde güzel kadın ama bir sıkıntı var. İğne yapar abi. İğne yaparsa bizim işimiz kötü. Mesajımızı görmüyor. Biraz daha mesaj atayım. Hey. Orada mısın? Ben Emre. Tanıdın mı? Bekleyelim. Vallahi yazıyorum yazıyorum bazen böyle cevap vermiyorlar. Aşırı gıcığıma gidiyor ama hemen de cevap vermiyorlar zaten. Biraz bekleyelim. Zaten ben videoları size keserek atıyorum. Normalde arkadaşlar bir mesaj atıyorum ya, böyle on beş dakika sonra cevap veriyorlar. E video kaydı çok uzadığından on beş dakikada sizi bekletemeyeceğim için video aralarını kesiyorum ki mesaj attığı zamanlar veriyorum ekrana. Yine ben biraz bekleyeceğim galiba beş on dakika. O zaman yine ekrana vereceğim. Aradan daha kaç dakika geçti bilmiyorum ama. Aa tatlım naber yazdı. Oo deli hemşireciğim, sen buralarda mıydın? Sen buralarda mıydın? Ya neredesin? on dakikadır. on dakikadır seni bekliyorum. Beni böyle bekletme. Sıkıntı çıkmasın. Çıkmasın. Abi şimdi niye biz tehdit eder gibi yazdık ki kıza ya? Kız iyi niyetli sonuçta. Niye böyle yazdık biz? Abi ne sıkıntısı çıkacakmış? Sen benim iğnenin tadını al, almadın galiba yazmış. Şimdi biz seninle niye kötü olduk? Biz hani evlenecektik. yirmi beş Mart bizim...
Deli hemşirecim. Biz seninle iyi olabilirdik. Bak Berke bile bıraktı seninle uğraşmayı. Tamamen bana bıraktılar seni. Sen niye böyle yapıyorsun ki? Hani neden böyle yaptığını bana söyle de anlayayım ya. Bak biz iyi anlaşabiliriz. Ee, ben seni sevdim. Ee, belki videolarımı izliyorsundur. Bilmiyorum. Ama hmm, ben bir tek seninle bu şekilde konuşuyorum. Abi bir şey diyeceğim. Mesajlarımızı hep görüyor şu an. Bir şey diyeceğim. Biliyorsunuz Baldi ile biz bir ara arkadaş olmuştuk. Deli hemşire de bu şekilde iyi yaklaşıyor. Ama bize ne yapacağı hiç belli olmaz. Ansızın iğnesini batırabilir bize. O yüzden dikkat etmemiz lazım. Ne yapmamız lazım? Güvenlik önlemlerimizi almamız lazım. Yani benim acilen bodyguard tutmam lazım. Bir şey diyeceğim. Deli hemşire galiba iyi birisi değil. Şu an onu anladım. Emre senin canın e, iğne istiyor. Berke evime gelmişti. İstersen sen de gel. Sana da yapayım aynısından yazmış. İlk başlarda evlenme kararı almıştım seninle fakat hayallerimle oynadın hemşire. Ben seni çok sevmiştim oysa ki. Çok güzel kadındın. Yani hoşuma gittin. O zaman bu durumda biz ne yapıyoruz? Geride kalmıyoruz. Duygusala bağlamıyoruz. Saldırıyoruz. O iğneyi alırım. Seni <laughs> müsait bir yerine batırırım. Benimle boş boş konuşma. Ben kimleri bitirdim? Seni mi bitiremeyeceğim? Bitiremeyeceğim. Aa, başka ne yazabiliriz? O yüzden diyorum ki akıllı ol, boş boş konuşma. İcraat göster bana. İyi dedim bence. Ben bence çok güzel dedim abi. Bu arada bir şey diyeceğim. Şu an video kaydını almıyor sandım bilgisayar. Yemin ediyorum kriz geçirecektim az kalsın. Arkadaşlar az önce videonun kaydı kapanmış. Benim haberim yok. Bayağı konuşmuştum ama şimdi size e, tekrar olanları tekrar anlatacağım. Çünkü benim görüntüm kaydolmamış. Burada olanları tekrar söyleyeceğim size. Emre ben senin yanındayım ama farkında değilsin yazmış bana. Bu, yayal, bu ben de dedim ki bu yalanlara karnım tok. Benimle iyi geçinmek istiyorsun. E, iyi mi geçinmek istiyorsun yoksa savaşmak mı istiyorsun? Ben de ona göre davranacağım yazdım. Ya sen kimsin, kimsin ki seninle iyi geçineyim? Asıl sen benimle boş boş konuşma. O kadar delikanlıysan gelirsin hastaneme demiş. Şimdi ilk mesaja bakalım. Ben senin yanındayım ama farkında değilsin. Ne alaka bu?
Bunun bana ne alaka olduğunu bir söyler misin? Saçlarım bozulmuş bu arada. Biliyorsunuz Zozo'yla falan uğraştığımızda da eve geldiklerini falan söylemişti ve beni nereden gördüklerini ben az çok biliyorum yani. Şuradaki kamera var ya abi. Buradaki kameradan bizi görüyor olabilirler ama bu benim için bir önem şey yapmıyor. Ee, yine konuşamadım. Yine devrik cümleler kuruyorum ama neyse. Bu yüzden ee, saçma sapan konuşmalarına halen izin vermeyeceğim. Ee, bu o kadar delikanlıysan gelirsin hastaneme demiş hatta bana. Şimdi bu lafı demeyecektin hemşire. Bu lafı gerçekten demeyecektin. Şimdi göstereceğim ben sana. Tamam ulan. Geleceğim. Konum atarsın bana. Ee, bir de benim yanımda falan da değilsin. Boş boş konuşma. Okey? Salak salak şeyler yazıyorlar. Yemin ederim sinirlerim bozuldu ya. Hayır, ben bazılarıyla il geçinmeye çalıştıkça bunlar sürekli benim... İstemiyorum, hayır. Abi ne yapacağım ben arkadaşlar?